Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla kıymetli Müslümanlar. Biliyorsunuz bu Diyanet'in bir fetvası vardı. Daha sonrasında silindi. Bu depremzede çocuklarla alakalı olarak bir soru sorulmuş. Kendisi de evlatlıklarla yakınlaşılabilir, evlenebilir diye bir fetva vardı. Bu fetva kaldırıldı. Tabii ki o videomuzda da söyledik. Ben ne demiştim? Dedim ki bu fetvanın verilmesinin sebebi muhtemelen dedim tarikatçıların dedim baskısı yüzünden dedim böyle bir şey yapılmış olabilir düşüncesindeydim. O düşüncemi destekleyen bir açıklama yapıldı. İhsan Şenocak, biliyorsunuz bu kendisi tarikatçı, tarikat dinine inanan, Kur'an'ı yok sayan, kendisine göre çarpıtan müşriğin teki. Kendisi kafir. Benim düşünceme göre, İslamiyet'e göre ayetlere bakıldığı zaman kendisinin kafir olduğunu düşünüyorum. Bunda sakınacağım bir durumda yok. Bir dinleyin, bakalım bu kişi gerçekten de bu evlatlıklarla alakalı olarak ne diyor? Kendi görüşünü bir dinleyelim. Sonra ben ayetin tamamını okuyacağım. Merak etmeyin.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, binalarımız yıkıldı, yüreklerimiz yandı. Müslümanların çocukları yetim kaldılar. Oturdu alimler, arifler buna çözüm aradılar. Ya bunlar eğer küçükseler, 2 yaşından daha küçükseler bunları evlere alalım. Anneler, kadınlar bunlara süt versin, süt yoluyla bir mahremiyet, akrabalık oluşsun. Eğer daha büyükseler, 2,5 yaşı Ebu Hanife'de esas süt yavrusu olmada, eğer ondan daha büyükseler o zaman bunlar birinci derecede akrabaların, halaların, teyzelerin yanında olsunlar. Peki bu olmuyorsa o zaman evlatlık müessesesi olur mu? İslamiyet diyor ki evet bunlar alınır, bakılırlar fakat evlatlık müessesesi yok. İslamiyet'te mahremiyet nasıl oluşur? Ya hısımlıkla, ya süt yoluyla ya da kan bağıyla oluşur. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ وَأَقْسَطُ عِنْدَ اللّٰهِ. Yani siz çocukları babalarıyla, babaları ölmüş olsa bile onlarla çağıracaksınız. Birisi sokakta birini görse, ben senin baban olayım dese ya da bir çocuk bir adama sen benim babam ol dese, bu şekilde bir akrabalık olmaz, oluşamaz. İslam bunu reddediyor. Peki Diyanet de bunu söyleyince siz neler düşünüyorsunuz? Pornoyla yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Zihninizde bu var diyen bu adam Fatih Altaylı denilen gazeteci esasında Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini inkar ediyor, reddediyor.
Bu hangi ayet biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Ahzab suresi 5. ayet. Ne diyor biliyor musunuz?
Evlatlıklarınızı babalarının soyadlarıyla anın. Bu Allah katında adalete daha uygun bir davranıştır. Eğer onların babalarını bilmiyorsanız o zaman kendileri sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Anladınız mı? Yanıldığınız hususta ise günah yoktur. Fakat bilinçli ve kasıtlı olarak yaptıklarınızdan sorumlusunuz diyor. Allah çok bağışlayıcı, ziyadesiyle de esirgeyicidir diyor. Birazdan size bir ayet daha okuyacağım. Bakın bu müşrik, bu kafirin ne olduğunu daha yakından tanıyacaksınız.
Kur'an'a sövüyor. Fatih Altaylı, sen inanmayabilirsin, sen kafir olabilirsin. Bu noktada bir özgürlüğün var. Ama Kur'an'a sövme özgürlüğün yok. Bunu yapamazsın. Bu topraklarda Kur'an'a sövmesin. Bak, ahlaksızlıkla Müslümanları itham ediyorsun. Pakize Sudan'ın yatak odaları yazısını okursan kendi mahallenizde nelerin olduğunu anlarsın. Bütün bu ahlaksızlıklardan sonra sana diyorum ki Kur'an'a sövdüğüne göre İslam'ın çocuğu olamazsın. Kilisenin hukuku var, kilise çocuğu olamazsın. Fatih, sen kimin çocuğusun?
Şimdi böyle garip garip davranışlar olan bir tarikatçı. Genel olarak tarikatçılar Kur'an'ı büsbütün olarak ele almazlar. Çünkü kendi inanışlarında bir ayet gelir. Eğer ayet geldikten sonra ona karşı zıt bir hadis varsa hadisle hayatlarını devam ettirirler ve hadise uyarlar. Tekrar edelim. Bir ayet var. Diyor ki ayet, elma yenilmez. Bir de hadis var. Sahih hadis. Kütüb-i Sitte'de geçen elmayı ye. Elmayı yerler arkadaşlar bunlar. Ve size de bu elmayı yedirirler. Bakın. Nisa suresi 3. ayet. Eğer yetim kızlar konusunda adaleti yerine getiremeyeceğinizden korkarsanız bu durumda onlarla değil size helal olan başka kadınlarla ikişer, üçer, dörder olmak üzere nikahlayın. Şayet adaleti sağlayamayacağınızdan korkarsanız o zaman bir eş ya da sağ ellerinizde malik olduğu cariye ile yetinin, bu sapmamanıza daha diyor yakındır. Şimdi bu adamın görüşüne göre Diyanet'in o silinen fetvasında bir sakınca olmadığını söylüyordu. Gördünüz mü? Bakın Allah ne diyor? Eğer yetim kızlar konusunda adaleti yerine getiremeyeceğinizden korkarsanız. Kim bu yetimler? Şimdi burada depremzede çocukların, Allah rahmet etsin, anne babaları yok.
Bizde de ne var? Yetime bakma var. Durumu olan, çocuğu olmayan kişi bunu aldı. Hayır için. Evladı olmuyor. Biyolojik sebepten dolayı durumları da iyi. Devletin bu arada bu konuda çok sert şeyleri de olduğunu biliyorum ben. Aileyi tamamen inceliyorlar. Yani oradan bir çocuk almak, evlat edinmek çok zor gerçekten de. Aldınız yetim bir çocuğu 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında artık nasıl alıyorsanız. Aldınız. Hadislere baktığınız zaman ne diyor hadis? Yakınlaşabilirsiniz. Böyle bir şey olabilir mi? Ayete ters. Nasıl olacak? Ayet diyor ki yetim kızlar konusunda. Şimdi diyeceksiniz ki orada yetim diyor, evlat demiyor ki. Öyle mi? Cidden böyle mi düşünüyorsunuz? O zaman bir önceki videoyu tekrar gidin. İki video öncesine tekrardan gidin. Orada ben bu konuya yine değindim. Bakın bu zihniyet bugün türemedi. Bunun 6 yıl, 9 yıl önceki videoları da var. Bu kişilerin. Devamlı soruyorlar bunların müritleri. Devamlı bunlara gidenler bu soruları soruyor. Evlat edinebilir miyiz? Evlatlarla o evlat edindiklerimizle yakınlaşabilir miyiz diye. Düşünebiliyor musunuz zihniyeti? Ya aklı başında bir Müslüman, aklı baş annesini babasını tanımadığı bir kişiyi evlat edindi. Ya da tanıyordu annesini babasını, evlat edindi. Tabii ki ona onun kızı diyebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten Allah da diyor ki onlara onların şeyiyle seslenin. Babaların soyadlarıyla diyor anın. Deyin bunu. Bunda bir sıkıntı yok. Ama kardeşim yakınlaşamazsın. Eğer yakınlaşırsan o zaman kusura bakmayacaksınız. Eğer o evlat edindiğiniz kişi sizin hanımıza göz koyarsa sesinizi çıkaramayacaksınız. Vay efendim böyle olur mu? Biz onu sahip çıktık, evlat edindik, karıma göz dikmiş. Madem bir sıkıntı yok, diksin abi. Öyle olur mu ya? Ayet var. Yakınlaşamazsın, bakamazsın. Burada konu akrabalık değil ki, hısımlık değil ki burada konu. Konu bir yetimi mukayyet olmak, yani onun yardımında bulunmak, ona sahip çıkmak, yardımlaşmak, onu alıp kendi karınız, eşiniz ya da kocanız yapmak değil ki amaç. Böyle bir zihniyet olabilir mi ya? Böyle bir zihniyet yok. Allah'ın hiçbir ayetinde alın evlatlık edinlerinizde evlenin ya da örnek veriyorum yetimleri hemen alın evlenin diye bir ayet yok ki. Ama bunların görünüşe göre var.
Bunların görünüşü ve düşünceleri gerçekten çok tehlikeli. Tekrar edeyim ben. Çocuklarınızı bu gibi zihniyetlerden, kendinizi bu gibi zihniyetlerden uzak tutun. Bakın bunlar kafir. Bunlar Allah'ın ayetini yok sayıp hadislere uyan, kimin söylediği belli olmayan, Peygamber Efendimiz'den sonra 200-250 yıl sonra ortaya çıkan hadisler. Ortada bir Harre vakası var. Harre'de bütün sahabe öldürüldü. Hiçbir hadisin altında işte Medine'de ölmüş sahabeden rivayetle diye bir şey yok. Göremezsiniz. Yezid hepsini öldürdü. 900 tane kadına tecavüz edildi. Sahabe öldürüldü. Nasıl olacak ya? Siz manyak mısınız? Ölmese bile inanamazsınız ki. İnanmamanız lazım. Ayet burada mühürdür. Allah'ın sözü üzerine söz söylemek, hüküm vermek kimsenin haddine değildir. İsterse ne olsun? Halife olsun. Veremez. Öldüremezsin. Tecavüz edemezsin. Onu kötü niyetle, kötü gözle bakıp alamazsın. Şimdi ben buradan bütün devlet erkanına ve diyanete sesleniyorum. Eğer bunlar evlat edinmişlerse, bunlara evlat verilmişse, bu çocukların acil olarak bunlardan, bu zihniyetlerden kurtarılması ve geri alınması lazım. Neden biliyor musunuz? Bakın <clears throat> şöyle söyleyelim. Hadislerde buluğ çağına geldikten sonra evlenme vardır ibaresi var. Buluğ çağı. Buluğ çağına geldikten sonra evlenebilirler var. Evlenirler de bunlar. Bu İhsan evlenir demiyorum. Onu bilemem. Ama bu zihniyette var bu. Hadislerde var. Kur'an'da yok, hadislerde var. Bunlar da hadislere uyuyor. Yarınki durumu düşünebiliyor musunuz? Eğer bir tane çocuk bu sebepten dolayı sıkıntı yaşarsa bunun vebali devletin tepesine kadar gider ve bundan dolayı sorgulanırsınız ve muhtemel ki cehennemde kalırsınız ve ebedi olarak kalırsınız. Kimse size şefaatçi olmaz, olmayacaktır diyor Allah. Bir kişinin hayatını kararttığınızda, efendim ben tövbe ettim. Samimi olup olmadığını bilemem. Anladınız mı? Çocuklarınızı, kızlarınızı, evlatlarınızı, erkek oğullarınızı İhsan Şenocak gibi bunun inandığı yol ve itikat üzerine kendisine ehli sünnet diyen bu gruplardan çocuklarınızı uzak tutun. Dini öğrenmek istiyorsanız, İslam'ı öğrenmek istiyorsanız size bir Kur'an yeter. Kur'an dışında hiç kimseye bağlı değilsiniz. Allah ile aranıza aracı koymaktan vazgeçin. Bunu Mekkeli müşrikler de yaptı. Onlar da Allah ile aralarına aracılar koydu. Let Menauza aracılar koydular. Onlar da namaz kılıyordu. Fakat onlar da aralarına aracı koydular.
Yapmayın etmeyin, kendinize yazık edersiniz. Bunlar Müslüman değil. Bunlar Süslüman. Bunlar kafir. Bunlar İslam dışında başka bir dine, kendilerine uydurmuş olduğu başka bir dine iman ediyorlar. Bunlar Kur'an'ı yok sayarak hayatlarını buna göre sürdürüyorlar. Bunların karşısına 3 tane ayet koyduğunuz zaman bunlar afallıyor. Size ayetlerle açıklama yapmıyorlar dikkat ederseniz. Hep hadis. Ayet yok. Hep hadis. Hep bir söz. Zayıf. O, bu hiç fark etmez. Hadis var mı? Bitti. Ne sederdir ayeti. Ne demek bu? Ayeti iptal etmiştir. Türkçesi bu. Eğer siz gerçekten de buna inanıyorsanız, hadislerin ayeti reddettiği konusunda ve ayetlerden üstün olduğuna inanıyorsanız, İhsan Şenocak gibi ve bu zihniyet gibi düşünebilirsiniz. Ve evlatlık aldıklarınız onların görüşüne göre size böyle görünebilir. Ama dikkat edin, onlar da sizin eşinize, karınıza, kızına böyle baktığı zaman namusunuza gidip de o adama bir şey diyemezsiniz. Çünkü itikadınız böyle. Ne demek istediğimi umarım anladınız. Adama gitmiş pornocu demiş. Nereden biliyorsun pornocu olduğunu? Zihniyetsiz. Bunlara göre bunlar dışında konuşan herkes kafir ve pornocu. Pornocunun kimin olduğunu biz görüyoruz buradan. Pornocuların kimler olduğunu görüyoruz. 6 yaşındaki kıza, 9 yaşındaki kıza, binlerce, yüzlerce öğrenciye tecavüz edildiğini, nerede olduğunu biz görüyoruz. Zihniyetsizler, kafirler, müşrikler. Selam ve dua ile Allah herkese akıl fikir versin.